Merhaba Uzay, oyuna hoş geldin. Ben Squid Game bebeği. Bakalım bu oyunu tamamlayabilecek misin ve hayatta kalabilecek misin? Eğer eve gitmek istiyorsan oyunu başarman ve tamamlaman gerekiyor. Aynı Squid Game'deki gibi. Seni çok zor şeyler bekliyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Squid Game bebeği beni kaçırdı ve farklı farklı oyunlar oynatacak. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Allah! Ey abi ne yapacağım ben burada Squid Game bebeği?
Buradan karşıya geçmeye çalışacaksın. En sonunda da benimle kapışacaksın. Eğer beni yenersen eve gidebilirsin. Şimdi gördüğün gibi buradaki parkuru yapmak zorundasın. Birinci oyunumuz bu. Hadi bakalım oyun başlasın.
Başlasın bakalım arkadaşlar. Biz proyuz. O yüzden yapacağımı düşünüyorum. Hemen şöyle atlayalım bakalım. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Harbiden proymuşuz yani. Şöyle geçelim. Evet. Pro değilmişiz arkadaşlar. Hop. Tamam. Şu beyaz kutuların üstüne çıktığımız zaman oradan başlıyoruz. Yere düştüğümüz zaman işte bu. Bu şekilde. Şu an aldık oradaki puanı. Hop. Tamam. Arkadaşlar oy oy tamam, harbi proyuz. Şöyle hadi. Ah be. Az kalsın yapıyordum arkadaşlar. Bir daha buradan nasıl zıplayacağız? Ah, şuradan tamam. Hop. Aa, düştük. Bir dakika yapacağım. Hemen şöyle atlayalım bakalım. Buradan hızlı hızlı atlamamız gerekiyor arkadaşlar herhalde. Hiç hayır tempomuzu kesmeden diyeceğim. Ama gerçekten oyunlar çok zor arkadaşlar. Squid Game bebeği beni kaçırdı ve farklı farklı böyle oyunlar oynatıyor. Squid Game'de de oyun oynuyorduk ama bu biraz daha zor bir oyun arkadaşlar. Çıkamıyoruz oraya. Arkadaşlar bunu yapabiliriz. Ben kendime güveniyorum. Size de güveniyorum. Oyunu başaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop hop, hayır be. Tam ucunda düşmüştüm. Harbiden tam ucunda düşmüştüm. Hemen şöyle gidelim. Hadi bakalım. Ih, tamam. Ya arkadaşlar gerçekten çok zor ya. Noob yazmayın bana lütfen. Harbiden çok zor ya. Bayağı zor yapmışlar oyunu arkadaşlar. <laughs> Gerçekten noob değilim. Neyse biraz yaklaşabildik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle atlayalım. İnşallah geçeceğiz artık abi. Hop. Arkadaşlar gerçekten o kadar zor ki yani. İnanılmaz bir şey adamım. Vallahi çok kötü düşüyoruz arkadaşlar. Buradan hani yorumlara yazın bakalım. Gerçekten buradan atlayabilecek var mı? Hani gerçekten merak ediyorum. Yorumlara yazın. Buradan atlayabilen var olacak olur muydu benim yanımda olan?
Sonunda geçtim arkadaşlar. Şimdi buradan buraya atlıyoruz ve bitirdik oyunu. Tamamdır. Birinci oyunu tamamladık arkadaşlar. Hey Squid Game bebeği. Birinci oyunu zar zor tamamlayabildim. Bu kadar zor mu yaptın sen oyunları ya? Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum bu oyunların.
Sana söylemiştim Uzay. <laughs> Bu bir oyun ve hem çok zor bir oyun. Diğer oyunlar gibi kolay olmayacak. Seni çok zorlayacağımızı söylemiştim. Şimdi ikinci oyuna geçiyorsun. Ve üçüncü oyunda son olacak. Bakalım nasıl sürprizlerle karşılaşacaksın.
Hadi geçelim o zaman arkadaşlar yepyeni bir oyuna. Bakalım bizi neler bekliyor. Gerçekten çok merak ettim. Hadi bakalım.
Evet Uzay, yeni oyunumuza hoş geldin. Bu sefer altında lavlar dolu olan bir oyun oynayacağız. Görmüş olduğun gibi inanılmaz zor bir parkurumuz var tekrardan ve lav tuzaklı. <laughs> Bakalım ne yapabileceksin?
Of Squid Game bebeği ya. Neyse arkadaşlar, artık bir şekilde atlayacağız buralardan. Biz proyuz arkadaşlar. Bu bize bir şey yapamaz. O yüzden geç. Hayır, yanıyoruz arkadaşlar, olamaz. Tekrardan burada doğduk. Hadi bakalım arkadaşlar, biz proyuz ve bu oyunu da geçeceğimize inanıyorum. Uzay bir ailesi. Siz benim arkamda olduğunuz sürece ben bütün oyunları geçerim. Şöyle hemen atlıyoruz bakalım, tamamdır. Hemen burada spawn point'imizi çekelim. Tamam arkadaşlar, efsane gidiyoruz şu anda. Hadi bakalım. Hop. Tamam. Çok güzel. Aha. Bunlar ne böyle? Nasıl çıkacağız biz buradan arkadaşlar? Aman inşallah bir anda kapanmaz. Vallahi kendi parkurumu şu an kendim yapıyorum herhalde. Aynen. Harbi kendi parkurumuzu kendimiz yaptık arkadaşlar. Şöyle ölürsek diye spawn point'imizi çekelim. Hop. Hadi bakalım. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte bu. Tamamdır. Spawn point çek diye bir tuşumuz var burada. Hii. Tamam, buraya atladık. Aha, görünmez bir şekilde geliyor ya. Bul Aha buluyoruz, tamam. Şu an atlayacağım yerleri buluyorum. Nerede? Şurada, tamam. Hii, tamam, çok güzel. Hayır, hayır olamaz arkadaşlar. Çok az kalmıştı. Neyse. Biz bu, bunu yapacağız. Yani gerçekten pro olduğumu kanıtı arkadaşlar. Fena düştük. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bu oyunu da geçeceğim arkadaşlar. Sizler için bu oyunu da geçiyorum. Hadi bakalım. İşte bu be. Tamamdır. Buraya kadar okeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şuradan fena bir şekilde zıplamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Zıp zıp tavşan. Tamam, burayı da yaptık. Allah.
Hadi bakalım. Hop. Hayır. Kapı çıktı önüme. Kapı çıktı. Olamaz. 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 Burada öleceğiz o zaman. Orada tekrardan doğmam gerekiyor. Evet, buraları tekrardan yapabilirim. Burası çok güzel arkadaşlar. Noob işi burası. Burayı noob bile yapar yani. Fakir bebeği getireyim. Fakir bebek bile yapar. Şimdi buradan hop, tamam. Of, fena ya. Görünmez kapılar geliyor. Şimdi buradan bir şey. Aha. Çatı, vallahi buldum. Şansa bulduk <laughs> arkadaşlar. Bir anda çıktık. Bitiş kolaydı. Lobiye dön. Tamam. Lobiye döndük arkadaşlar. Oyunlarımız burada. Şimdi e, buton butonu bul. Butonu bul var. Butonu bul bakalım. Aha. Bu neymiş? Bulamazsan oku. Bulamazsan oku. Bulurum bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence buluruz. Hadi bakalım başlayalım. Buradan bir yerden buton bulmamız gerekiyor herhalde. Okusa mıydık ya? Arkadaşlar oyunun taktiğini vermişler bize ama herhalde zor bir oyun. Joker hakkımızı da böyle kullanacağız. Ama ben bulurum ya. Neyse. Sandığın altındaki ocakta. Hadi canım. Arkadaşlar ben bunu hayatta bulamazmışım ama. Bunu nasıl bulabiliriz abi? Düğmeyi bulduk arkadaşlar. Aha bir dakika. Düğmeyi hem de çok güzel bulduk. Nasıl bulduk ama? Gördünüz mü arkadaşlar? Harbi pro, proyuz ya. Lobiye dön. Tamam. Bu arada burada da gördüğünüz gibi Squid Game kostümümüz var. Mavi. Aynı Squid Game'deki gibi şöyle giydik. Efsane oldu gördüğünüz gibi.
Evet Uzay, son ve en zor oyunla karşınızdayız. Şimdi yapman gereken şey obsidyeni kırmak. Sandığın içerisinde zaten obsidyeni kır ve bulamazsan şey var. Bak şimdi. Bunu açıyorsun. Amaç obsidyeni kırmak. Sana burada not bıraktık. Karşında görmüş olduğun obsidyeni kırman gerekiyor. Eğer bu obsidyeni kırarsan oyunu kazanıyorsun. Ve benimle kapışmaya hak kazanıyorsun.
Var ya senin işini öyle bir bitireceğim ki. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi. Şöyle bakalım. Burada odunumuz var. Odunu kırıyoruz arkadaşlar önce. Burada taş falan da var. Obsidiyeni kırmamız gerekiyor. Ama ocak nasıl yapacağım? Ocak. Aha tamam tamam. Ocağı şeyle yapacağız. Hemen şöyle kıralım bakalım arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum. Bu oyunu da efsane bir şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Siz de bana güveniyorsanız yorumlara yazın bakalım hadi. <laughs> Tamam, çubuğumuzu da yaptık. Şöyle çalışma masamızı alalım. Öncelikle bir kazma yapacağım. Kazmamızı yaptık arkadaşlar. Hemen kazmayla taşları kırıyoruz. Tamam mı? Hemen taşları kırıyoruz. Taşlarla birlikte Taş kazmamızı yaptık. Çok güzel. Hemen demir kırıyoruz. üç tane demir yeterli. Ve ocak yapmak için taş gerekiyor. Hemen taşlarımızı topluyoruz. Ama bu kadar ocak, e, taş yetmeyecek bize herhalde. Ne yapacağız? Taş var mı? Daş lazım, daş arkadaşlar. Gerçekten daş lazım şu an bize. Burada kömürleri kırıyoruz. Ocağımızda eritelim diye.
Aferin, güzel gidiyorsun. Taş kazmanı yapmışsın. O yüzden sana ödül olarak fırın vereceğiz. Sandığın içerisine bakabilirsin.
Sandığın içerisine bakayım. Aha, harbiden fırın. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu iyi bir yere koymamız gerekiyor. Şöyle tamam, buraya koyalım. Hemen şu demirimizi eritelim bakalım arkadaşlar. Ve obsidiyeni kıracağım. Efsane olacak gerçekten. Aha, burada elmaslarımız var. Tamam. Hemen demirlerimiz erisin. Sonra buradaki elmasları kıracağım. Elmas kılıç yapacağım ve obsidiyeni kırıp buradan kurtulacağım. Oyunu da tamamlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Squid Game bebeğini yeneceğiz yani. Hadi bakalım, şöyle bakalım, iki tane demir olmuş, tamam. Biraz daha beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Fırınımızda demirlerimiz pişsin bakalım. Şöyle bunu da al. Okey. Şimdi şöyle çubuğumuzu yaptık. Hemen demir kazmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen elmaslarımızı kıralım. Daha fazla mı kırsak ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Sonra gelip kırarız istersek. Şöyle tamamdır. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi sizler için efsane eğlenceli farklı farklı videolar çekiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kazmamızı yapıyoruz hemen. Efsane oldu kazma. Tamam. Şu an kırabiliriz arkadaşlar obsidiyeni. Hadi bakalım, biraz zorlanacağız ama obsidiyeni kıracağız arkadaşlar. Altın da bu arada obsidyen kırıyor diye biliyorum. Yorumlara yazın bakalım, kırıyor mu kırmıyor mu? <laughs> Ben de öğrenmiş olurum. Hemen kıralım bakalım obsidyenleri. Buradan kaçalım arkadaşlar ve Squid Game bebeğini öldürelim artık. Gerçekten fazla oldu arkadaşlar, baksanıza ne güzel kırıyoruz obsidyenleri. Obsidyencik, obsidyen, obsidyencik. Evet arkadaşlar, bastık ve ödülümüzü tamamladık. Final yazıyor arkadaşlar burada. Ee, görmüş olduğunuz gibi şimdi Squid Game bebeği gelecek karşımıza ve onunla kapışacağız. Hemen şöyle bırakalım eşyalarımızı. Squid Game bebeği, şimdi seninle kapışmaya hazırım, gel bakalım.
Geliyorum. İşte geldim, buradayım. Hadi bakalım, beni yenebilecek misin?
İşte şimdi işim bitti. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar fena dövüyoruz. O, o da bize vuruyor. O da bize vuruyor. Hayır, hayır, öleceğim. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Kazmamı almam lazım. Kazmamı almam lazım. Çubuğumu aldım. Çubukla vuruyoruz. Kazma, kazmayı almamız lazım. İşte bu. Hayır, işte bu. Öldürdük arkadaşlar.
Hayır, ben seni öldürüyordum. Sen sandıktan kazmayı al.
Haha, işini işte böyle bitiririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Squid Game bebeğinin işini bitirdik. Oyunları da efsane bir şekilde oynadık.